Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimizin um, yeni şeyini çekeceğiz. En son kaldığımız gibi evimiz böyleymiş. Kızlarımız burada. Şöyle göstereyim. Viu, viu. Arkadaşlar tam yeni seriyi maalesef um, aile hayatını çekerken tam olarak biliyorsunuz ki otuz beş abone olduk. O yüzden de böyle oldu maalesef. Şimdi karakterlerimizi alıyoruz. Bu bölümde bu bölümün size nasıl olduğundan bahsedeceğim. Bu bölümümüzde arkadaşlar bir anne, bir anne, bir baba olacak ve küçük bir tane çocuğumuz olacak. O zaman ilk olarak gelin karakterlerimizi yapalım. Hemen karakter yerine giriyorum. Annenin üstünü değiştireceğim falan, yani öyle. Şimdi kızımızı sıfırlıyorum artık ve giriyorum. Kızımız daha çocuk tabii ki de arkadaşlar. Kızımız böyle olabilir mi? Tabii ki de böyle olacak. Böyle tatlış bir kız yapmak istiyorum. Bu olabilir saçı. Evet ama ben bu saçlardan kullanmak istemiyorum. Daha doğrusu ilk olarak belki bu tasarım saçlardan başlayabilirim. Ya da daha değişik saçlardan, ama bu tarz saç, saçlardan başlayacağım sanırım. Bu gerçekten de tatlı duruyor. Ama biraz daha bakımlı. Belki bu da olabilir arkadaşlar kızımız için. Sen ne diyorsunuz? Ya da bu da olabilir arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlarım sence hangisi olsun? Ben bunu mu yapsam? Bu da güzel duruyor ama yani hakkını yemeyelim. Kızımızın saçı. Hmm, şöyle bakıyorum, bu da güzel duruyor ama böyle istemiyorum. Aşağı in. Kızımızın saçı bu olacak arkadaşlar. Hemen tonunu ayarlayalım. Tonu böyle olsun. Kızımızın saçının tonu. Göz bu olabiliyormuş. Burun bu olsun. Rengi de bu mu olsun, bu mu olsun, bu olsun tabii ki de. Ağız böyle olmaz. Aa. Ağzını değiştiremiyorum. Aa, pardon, bu ağız. Ne? Bu kaş mı? Ay evet arkadaşlar, bu arada telif yersek özür dilerim. Yanlışlıkla videonun, ay videonun diyorum ya, oyunun sesini açık unutmuşum. O da şarkılı olduğu için böyle oluyor. O zaman devam edelim. Üstü ne olsun? Şöyle fazla da gidiyormuş. Şu üstü bulabilirim.
Eğer telif yersen senin sesin kısılmıyor mu?
Evet, hemen bir tane az önce gelen şeyimizi hemen cevaplıyorum. Telif şöyle bir şey. Hani arkadan şarkı e, yersen telif yersin.
Tamam da. Telif yersen diyorum senin sesini kısılır.
Sesim. Aa, aa, telif yersen şarkıdan dolayı yiyorsun.
Kısılmıyor mu? Ya onu anladım.
Hiçbir şey olmuyor ama.
Senin sesin gitmiyor mu?
Gidiyor.
Tamam o zaman bir anlamı kalmaz. Kapat o zaman videoyu. Yeniden çek sesini.
Aa, bir şey olmuyor ki. Sadece telif yiyorsun. Eğer ünlü olsaydın para cezası gibi bir şey var. Evet arkadaşlar, bunu mu giydirsem, bunu da giydirmek istemiyorum. Bu da bulunur. Hepsi bulunuyor neredeyse. Bu biliyorsunuz zaten. Bu taş. Hı. O yüzden kilot giydireceğim. Evet, kilot kilot. Şu anda bakıyorum başka var mı diye. Bu olamaz. Bunu yapmayacağım. Çekit alıyor. Bu da ne, bu da belki. Bu da kötü. Bu da kötü. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bu bizim kızımız ama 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 şunu takmayacak. Ha. Bu bizim kızımız olacak. Baba babanın üstünü değiştirelim. Biz hep babanın üstü. <laughs> Çok güzel tip yoksa. Babaya kız kıyafeti giydirelim <laughs> diyormuş. Şaka tabii ki de. Babaya bunu giyirelim, bunu giyirelim, bunu giydirelim. Baba bu, bu çok yakışır. Anne böyle kalsın, bir şey olmaz. Sangalayva. Evet, devam ediyoruz. Sui. Kaydediliyor şu anda. Soluklandı ha. Evet arkadaşlar, bu bizim karakterlerimiz. Hı, tamam arkadaşlar. Şimdi evimizi düzenleyelim. Evimizde ilk olarak şu dolapları bir boşaltalım. Bu kalsın mı bir dakika? Bu kıza nasıl oluyor? Kötü oluyormuş. Neyse. Şimdi bu buradaki her şeyi atıyoruz. Şimdi burası ne olacak? Burası çocuğun odası olsun yine. Çocuğun odası. Çocuğa maalesef ama maalesef beşiğim olmadığı için başka şeyler bu olacak. Hatta bu çocuk annesiyle yatıyor.
Annesiyle babasıyla yatıyor. O yüzden sadece ama sadece böyle olacak. Eski evimiz yani yine var. Her şey yani kızdan kalan bir kanal, kanıtı yok yani. O yüzden her şey bence arkadaşlar böyle olabilir. Değil mi? Sadece bu odamız boş olacak. Burayı da çekmeyeceğiz. Böyle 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 böyle. O zaman hadi arkadaşlar videomuza geçelim. Ama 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 bir şey unuttuk biz. Kızın oyuncakları filan buraya koyulacak. O zaman hadi hemen çıkıp alalım. Evet arkadaşlar, şimdi her şeyi topladım neredeyse. Bir tane şu biberon almak için geldim. Şöyle hemen bu kadardı. O zaman evimize geçip hayat hikayemize başlayalım. Şimdiden iyi seyirler. Ay, ay soğukmuş ya. Çocuğu da tutmuşum. Ay şunu güzelce bir yatırayım ya. Hı, şöyle yatırıyorum. Gideyim bari bir tuvalete. Oy. Oh. Ay, kızım uyandın mı ya? Tamam kızım, tamam. Tamam kızım. Annesinin bir tanesi benim. Uy tamam tatlım ya. Hah, gül sen hep gül. Gel senin üstünü değiştirelim. Ne giydirelim sana? Bunu giydirelim. Aferin. Dur şuradan şeyini de vereyim sana. Al bakalım sütünü içsen. Gel bakalım. Ay. Gel bakalım. Sana şimdi azıcık sağlıklı bir içecek koyacağım, tamam mı minnoşum? Şimdi şuradan bir küçük bardaklardan alalım. Ondan sonra sana doktorun verdiği şeylerden koyalım. Evet. Şeyine koyduk. Şimdi iç bakalım tatlım. Aferin minnoşuma.
Gel bakalım. Şimdi bugün anne pasta yapacak. O zaman dur anne hemen pasta yapmaya başlasın mı minnoşum? Ve anne pastayı bitirdikten sonra aferin kızım, bak çok uslu. Bak aferin kızıma, çok uslu durduğun için hemen pastayı bitirdik. Akıkıkı. Ay annesinin gülü. Gel bakalım. Şöyle gidelim şimdi. Otur bakalım. Şöyle. Heh. Minnoşum benim. Şimdi şu tepsiyi çekelim bir. Yanına koyalım pastamızı. Ben şimdi sen böyle güzelce otur. Tamam, ben bir şeyler getirip geliyorum hemen. Ay daha tatlının haberi yok. Doğalı bir yıl geçti. Ona da hemen bir tane pasta yapayım. Yaş pastası. Ay hemen yapayım bari. Ve anne o yaş pastasını da bitirir. Hah, içeriği de süs, ay, süsleyip pastayı da bitirdim. Şimdi götürebilirim. Ay dur dur. Keseceğim ben. Şu pastayı bırakalım hazır dalmışken. Şöyle. Oy benim de tuvaletimi bitirdim. Hayatım kızımızın bugün doğum günü. Evet. Ben hemen üstümü giyineceğim. Ben de hemen şöyle. Hemen seçeyim üstümü giyineyim. Aa, bunu giyineceğim. Bu böyle tombul bir elbise ama çok güzel. Bunu giyineceğim ben. Ay ben ne giyinsem ya. Hmm, şöyle bakayım bir. Ben de bunu giyineceğim. Ay bu çok kötü oldu ya. En iyisi şunu giyeyim ya. Çok güzel oldu evet. Hadi gidelim. Evet. Ve kızın doğum gününü kutlarlar. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Ve kızın doğum günü sona erir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.